Şunu izleyelim bari. Kemal yine hep bildiğimiz gibi değil mi? Doğru ya.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul
Mesajıma 18 dakika sonra cevap veren flörtüme 18 çarpı 2 yani 36 dakika sonra cevap vermek yerine anında cevap verince agalarım.
Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Abi şu mantığı hiçbir zaman anlayamayacağım ya. Yani. Kadir'cim ben bir tane selamlar demiş. Aleykümselam hayatım, hoş geldin. Ne haber?
İnanılmaz bir acemilik.
Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi üstüme geliyorlar böyle. Duvar yatarken mesela.
Aa, The Lazy final, Babete Ferrari.
Level Halep.
Saat saat milyar kuruyor.
Aynısı ya.
Şimdi bana pek koymuyor ya. Ben hani sabah 7'de uyanık olduğum için genellikle o sesi yaratan ben olurum galiba. Buradan <laughs> sonra gelmez diye geçtiğim 10 sayfalık slayttan ilk sorudan sınavda karşıma çıkış şekli.
Burada yaşadık kardeşim.
Donat, donat, donat. Etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun?
İyiyim ben böyle anne. Kızı da geliyor Neriman teyzenin. Böyle çıkılır mı? Gelirse gelsin abi. Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler?
Evil Empire, laughing all the way to the
Hayda. Lan Ronaldo mu be? Üzücü kısmı bu adam da yaşlanıyor be abi.
Bak abi.
Harbiden.
Emmet ne diyor? Hobbit Emmet ne diyor?
Running low in terms of back.
Onunun-
Nerede ne diyor lan?
Adam öldü amına.
Bu İbo'yla ben değil mi dün?
Afe ne oldu lan?
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Nerede?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun sizlerin gönlünde hep kazandınız, hep şampiyon. Ve öyle kalacaksınız.
Güzel benzetme. Bunun ötmesi gerekmiyor mu?
Kırılacak mı?
İçine geç göçmesi lazım bunun bir şekilde.
Ananı sikeyim.
Yoktan öyle.
Oha çıkmıyor mu peki?
Ona programda. Çıkıyor işte de. Bilmiyorum nasıl çıktığını.
Ha.
Oğlum dedim bu iş böyle yapılır mı? Bana ne diyor?
Abi nefret ediyorum ya. Ay nefret ediyorum böyle insanlardan.
Harbiden.
Çok diyorsan diyor, sen yap diyor. Tamam lan dedim getir o zaman, yapmayan namussuzdur dedim.
Ağzının ortasına vurasım var şu an.
Yaptım. Ondan sonra bana ne dedi biliyor musun?
Abi ben daha tuvalete gideceğim ya.
Bir dakika bir dakika ben sana bekle.
Fuck What was that?
Me!
Arkadaşlar bu maymun mutsuz, geri zekalı bir hayvan. En ufak şeyden mutlu oluyor. Bak Hindistan cevizine tıkladım. Burada da bıçak var. Bıçakla bölünce bu amına kodumun oğlu mutlu oluyor. Bak, böyle dans ediyor. Amacımız bu götveren her zaman mutlu etmek.
Fatih Terim yerinden kalkmış değil.
Ya. Ya. İğrenç.
Şansımı gelmedi polis. Pek zaman almadım gördüm Ali. Trafiğe kapılıp da yattın hapis. İçeri tıkanıp da kaldım.
Ahmet Hoca'ya bak ne demiş.
Bunu kim yazdı?
Ahmet Bu yazı ne ya?
kırarım bak bu televizyonu. Bak bu televizyonu kırarım ha.
Beyler.
Bak bana bak.
Dur.
Bu monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan.
Dur.
Oğlum çok iyi lan.
Aynı şekilde gülersin değil mi şimdi?
Hani kadın
Bunu yapmayan yoktur be abi. Sonra onu dinlersin ya bir de attıktan sonra.
Seni çok beğenmiyor falan. Evet beğenmezler. Zaten ben de yakışıklı bir adam değilim. Ama kadınlar, erkekler de başka şeyler ararlar. Bunların da bazıları bende mevcut.
Bu ne abi? Bu nasıl bir açıklama?
Abi.
Abi.
Allah kahretsin ya.
Belki dağlar duman duman savurur.
9 yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun?
<laughs>
Osuruk böceği mi? Abi benim şeydi ya. Sıkılan girl miydi, öyle bir şeydi. O kadar iğrenç, cringe bir şeydi ya. Maalesef ki. Sonra neyse ki Hotmail'den Gmail'e geçti herkes. Gmail'de yeni açtım ama.
İlayda'nın maili gibi de olabilirdi.
Evet, İlayda'nın maili hiç değişmeyecek bir mail ya maalesef. Yani. Abi bu ne ya, bir de sarı yapmışsınız.
Ты чё такая дерзкая, а?
<laughs>
Bugün enteresan mutluluk hissediyorum.
Madem mesleğini beğenmiyorsun.
<laughs> Enteresan.
Madem mesleğini beğenmiyorsun. Niye yapıyorsun kardeş? Lan niye yapıyorsun, niye?
Hoş köpeğe bak ya. Görkem köpeğe bak, Görkem köpeğe bak, Görkem köpeğe bak.
Oha ya. Oğlum sakat falan değildir inşallah köpek.
Köpeğe
Oğlum kayıyor lan harbiden.
Buraya bak amına.
Oğlum bunu nasıl yaptılar böyle ya?
Harbiden ya.
Aha. Allah'ım ne olur ikinci bir konuştuğu varsa onu yok et.
<laughs>
Abi üzücü ya.
Zor.
Yani harbiden üzücü ya. Aldıktan sonra o çocuklar bunu yaptı, insanlık dışı tıraş.
Arkadaşlar TikTok'ta bazı kızlar bunun çok küçük olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi bunun ne kadar yeterli ve büyük olduğunu şimdi gelin beraber isterseniz insanlara soralım. Pardon, bakar mısın? Beyefendi.
Evet, buyurun.
Sizce bu çikolata büyük mü küçük mü?
Kanka dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kocaman, devasa bir şey bu. Al bunu.
Evil Empire, laughing all the way to the bank.
Paranı boş şeyler harcama. <laughs> Abi böyle bir şey niye var?
İşte bu.
Arkada köpek gibi bakıyorum şu an. Yeni bir kızla konuşmaya başlarken bendeki kondisyonsal eksikliklerin kendini belli etme şekli.
Zamanla içinde kalmasın, söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık
Bazı mimler komik gelmiyor şu an bana ya. Mesela bu da komik değildi yani. Kardeşimde gördüğüm adam flörtüm olan kızdan ayak artı bonus olarak nude alınca benim tribal enfeksiyon. Çok şey ya, bel altı mizah dönüyor, sevmedim. Aşırı fazla yani, bir olur iki olur da.